iPhone ve Android tartışmaları artık bitebilir. Çünkü Tesla inanılmaz bir telefonla geliyor.
Elon Musk'ın yeni projesi şimdiden büyük bir ses getirdi.
Peki bu telefon neden bu kadar konuşuluyor?
Güneş ışığıyla şarj olacak. Evet, Tesla telefonu şarj aletine ihtiyaç duymadan güneş enerjisiyle şarj olacak. Telefon dünyanın her yerinde ücretsiz ve sınırsız internet sunacak.
Hani kota derdi yok ve çekim problemi olmayacak.
Tesla telefonu cebinizdeyken kripto para üretebilecek. Bu aslında oldukça farklı bir özellik. Kamera ve işlemcisi iPhone'dan çok daha güçlü olacak.
Bir de çok ilginç bir özellik daha var.
Tesla telefonu kullanıcıların ruh haline göre renk değiştirecek. 2 TB depolama alanıyla da dikkat çekiyor. Tasarımı ise premium olacak ve Apple ve Samsung'un en iyi modellerine rakip olacak.
Peki fiyatı ne kadar?
Tahmin olarak 600 dolardan başlayıp 1000 dolara kadar çıkabilir. Yurt dışında iPhone'ların ortalama 1500 dolar olup ülkemizde 3000 dolara kadar çıktığını düşünürsek Tesla'nın fiyatı inanılmaz uygun olacak. Çıkış tarihi henüz belli değil ancak 2025'in ortasında piyasada olması bekleniliyor.
Yıllardır aynı özelliklerle çıkış yapan telefon firmalarının artık çok daha fazla çalışması gerekecek. iPhone ve Android tartışmaları artık bitebilir. Çünkü Tesla inanılmaz bir telefonla geliyor.
Elon Musk'ın yeni projesi şimdiden büyük bir ses getirdi.
Peki bu telefon neden bu kadar konuşuluyor?
Güneş ışığıyla şarj olacak. Evet, Tesla telefonu şarj aletine ihtiyaç duymadan güneş enerjisiyle şarj olacak. Telefon dünyanın her yerinde ücretsiz ve sınırsız internet sunacak.
Hani kota derdi yok ve çekim problemi olmayacak.
Tesla telefonu cebinizdeyken kripto para üretebilecek. Bu aslında oldukça farklı bir özellik. Kamera ve işlemcisi iPhone'dan çok daha güçlü olacak.
Bir de çok ilginç bir özellik daha var.
Tesla telefonu kullanıcıların ruh haline göre renk değiştirecek. 2 TB depolama alanıyla da dikkat çekiyor. Tasarımı ise premium olacak ve Apple ve Samsung'un en iyi modellerine rakip olacak.
Peki fiyatı ne kadar?
Tahmin olarak 600 dolardan başlayıp 1000 dolara kadar çıkabilir. Yurt dışında iPhone'ların ortalama 1500 dolar olup ülkemizde 3000 dolara kadar çıktığını düşünürsek Tesla'nın fiyatı inanılmaz uygun olacak. Çıkış tarihi henüz belli değil ancak 2025'in ortasında piyasada olması bekleniliyor.
Yıllardır aynı özelliklerle çıkış yapan telefon firmalarının artık çok daha fazla çalışması gerekecek.